Cevizlerin Engin Vadisi Bitlis Adilcevaz. Can Gezikolikler, Cevizlerin Vadisi Süphan Dağı'nın gölgesine kurulu, kadim tarihiyle, doğasıyla dikkat çeken Adilcevaz şehrimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şayet muhteşem bir yolculuğa hazırsanız, ülkemizin en yüksek 3. dağı Süphan Dağı, göz kamaştıran güzelliğiyle Aygır Gölü, Süphan Dağı eteklerinde Mucizeler Manastırı, Anadolu'nun ilk kubbeli camisi Tuğrul Bey, namı diğer Zal Paşa Camii, birbirinden enfes lezzetler ile dolu Adilcevaz mutfağından daldan sofraya ceviz reçeli, Bitlis'in vazgeçilmez damak tadı büryan kebabı, kış mevsiminin en lezzetli damak tatlarından çorti aşı, dolmanın en güzel hali katıklı dolma ile Adilcevaz şehrimizi hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Adilcevaz'ın kadim tarihi. Adilcevaz'ın kadim tarihi milattan önce 2000'li senelere kadar uzanmaktadır. Can Gezikolikler, nitekim Adilcevaz ilçemizde Urartular, Persler ve Makedonlar hakimiyet kurmuştur. 7. yüzyıla gelindiğinde ise İslam orduları tarafından Yüce Allah'ın izniyle fethedilen Adilcevaz, 1050 senesinde ise Selçukluların yönetimine girmiştir. 1514 senesinde Osmanlı egemenliğine giren Adilcevaz'da 1914 senesine gelindiğinde ise ne hazindir ki Rus ve Ermeni işgali görülmektedir. 23 Mart 1918 tarihinde Yüce Allah'ın izniyle işgalden kurtarılan Adilcevaz, 1953 senesinde ise Van ilimizden ayrılarak Bitlis vilayetine bağlı ilçe statüsüne kavuşmuştur. Can Gezikolikler. Adilcevaz ismi nereden geliyor? 1315 senesine ait Van Salnamesi'nde yer alan bilgiye göre Adilcevaz bölgesinin baştan sona ceviz ağaçlarıyla dolu olduğu ve bölgenin adeta bir orman gibi olduğu ifade edilmektedir. Can Gezikolikler. Bu yüzden de bölgeye Vadil Cavz yani Cevizlerin Vadisi ismi verilmiştir. Bu ismin daha sonra dönüşerek Adilcevaz haline aldığına inanılmaktadır.
Ülkemizin en yüksek 3. dağı Süphan Dağı. Van Gölü'nün kuzeybatısında yer alan yüksekliği yaklaşık 4060 metre ile ülkemizin en yüksek 3. dağı konumunda bulunan Süphan Dağı volkanik bir dağ olup en son 400 bin ila 10 bin yıl öncesine kadar uzanan bir zamanda aktiflik göstermiştir. Dağ tüm heybetiyle şehri gölgelemekte ve şehre ayrı bir güzellik katmaktadır. Sevgili Can Gezikolikler, göz kamaştıran güzelliğiyle Aygır Gölü. Adilcevaz şehir merkezine yaklaşık 8 kilometre mesafede yer alan Aygır Gölü tektonik oluşumlu bir göldür. Çevresi mesire alanlarıyla çevrili olan Aygır Gölü doğal güzelliğiyle adeta göz kamaştırmaktadır. Can Gezikolikler, derinliği yaklaşık 65 metre ve genişliği 3,7 kilometre kare olan Aygır Gölü ülkemizin önemli doğal alanlarından biridir. Suyu tatlı olan gölde daha çok alabalık yetiştirilmekte ve bu konuda da tesisler bölgede yer almaktadır. Süphan Dağı eteklerinde Mucizeler Manastırı. Bitlis ilimize bağlı Adilcevaz ilçemizde Süphan Dağı eteklerinde 2100 rakımlı bir kayalık üzerinde yer alan Mucizeler Manastırı'na özel araçlarıyla ulaşım sağlanabilmektedir. 1895 yılında saldırıya uğrayarak yağmalanan Mucizeler Manastırı 20. yüzyıl başlarında tadilat geçirir ve 1915 yılına kadar faaliyetini sürdürür. Bir duvar ile çevrelenen Mucizeler Manastırı'nda günümüzde sadece temeller yer almakla beraber kilise ayakta kalabilmiştir. Can Gezikolikler. Anadolu'nun ilk kubbeli camisi Tuğrul Bey, namı diğer Zal Paşa Camisi. Adilcevaz ile Ahlat Karayolu üzerinde yer alan Tuğrul Bey Camii göl kıyısında bulunmaktadır. Can Gezikolikler, 1572 yılında inşaatına başlanan cami 8 yılda tamamlanmış olup inşasının Mimar Sinan tarafından başlandığı bilinmektedir. Üzerinde 12 adet kubbe bulunan Tuğrul Bey Camii Anadolu'nun ilk kubbeli camisidir. 1965 senesinde restorasyon geçiren cami günümüzde halen ibadete açık vaziyettedir. Can Gezikolikler. Adilcevaz'ın enfes damak tatları. Evet, şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Adilcevaz mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah. Can Gezikolikler. Daldan sofraya ceviz reçeli.
Enfes lezzetteki ceviziyle tanınan Adilcevaz şehrimizdeki halkın önemli bir gelir kaynağı da ceviz reçelidir. Can Gezikolikler uzun ve meşakkatli bir süreçten geçerek sofralarda yerini alan ceviz reçeli aynı zamanda birçok hastalığa da Yüce Allah'ın izniyle iyi gelmektedir. Ceviz reçeli sadece yurt içinde değil, yurt dışında da birçok ülkeye pazarlanmaktadır. Can Gezikolikler, Bitlis ilimize ait yemek kültürüyle Adilcevaz şehrimizin yemek kültürü benzerlik taşımaktadır. Dolayısıyla Bitlis yöresinin yemek kültüründe yer alan büryan kebabı, çorti aşı, katıklı dolma gibi damak tatları Adilcevaz şehrimizin de enfes yemek kültürünü oluşturmaktadır. Bitlis'in vazgeçilmez damak tadı büryan kebabı. Tarihi çok eski yıllara uzanan büryan kebabı keçi etinin tandırda 2 saat kadar pişmesiyle yapılıyor sevgili can gezikolikler. Sabah saatlerinde pide, ekmek, soğan, biber ve domates eşliğinde servis edilen büryan kebabı öğleden sonra 14'e kadar sürüyor. Ayrıca büryanın tandırda pişerken oluşan yağ, kemiksiz et ve çeşitli sebzeler ile harmanlanarak yapılan avşor çorbası da tatmanız gereken lezzetlerin başında geliyor. Yalnız avşor çorbasından tatmak için uykunuzdan feragat etmeniz ve sabahın erken saatlerinde lokantalara gitmeniz gerekiyor. Can Gezikolikler. Kış mevsiminin en lezzetli damak tadı çorti aşı. Çorti sirke ile yapılmamış lahana turşusudur. Çorti aşını hazırlamak için kemikli ve yağlı etler bir tencereye alınır. Ayrıca tencereye bol miktarda çörtü ve dövme eklenir. Bir miktar suyu alınır ve pişmeye bırakılır. Ardından et pişene kadar devam eder. Çorti aşı Bitlis yöresinde kışın yaygın olarak tüketilen enfes bir damak tadıdır. Sarımsak veya biber eklenmesi yemeğin lezzetini inanılmaz derecede artırmaktadır. Can Gezikolikler, haberiniz olsun. Dolmanın en güzel hali katıklı dolma. Bitlis yöremize ait yaz, kış demeden severek yenilen enfes damak tatlarından bir tanesi de katık dolmasıdır. Can Gezikolikler, yoğurt katık anlamına gelmekte olup yörenin özelliğini taşıması yönünden oldukça özel bir damak tadıdır. İçi oyulan kabakların içerisine bir kapla birlikte yoğrulan bulgur, kıyma ve soğan koyulur. Ardından tencereye dizilen kabakların üzerine salçalı su gezdirilir. Suyunu çeken kabaklar piştiği zaman kabakların üzerine tereyağı ve sarımsaklı yoğurt dökülerek servis edilir. Can Gezikolikler. Cevizlerin Vadisi Adilcevaz'a ulaşım.
Adilcevaz ilçemizin bağlı bulunduğu Bitlis il merkezine Ağrı-Bitlis yolu E99 karayolu üzerinden uzaklığı yaklaşık 90 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 1 saat 15 dakikadır. Başkent Ankara'ya ise D300 karayolu üzerinden mesafe yaklaşık 1135 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 14,5 saattir. İstanbul'a ise mesafe D100 E80 karayolu üzerinden yaklaşık 1500 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 19,5 saattir. İzmir'e mesafe D300 karayolu üzerinden yaklaşık 1690 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 21,5 saattir. Adilcevaz ilçemize en yakın havalimanı Muş Sultan Alparslan Havalimanı'dır. Mesafe E99 ve D300 üzerinden yaklaşık 140 kilometre. Ortalama seyahat süresi ise 1 saat 45 dakikadır. Adilcevaz ilçemize en yakın demiryolu hattı Tatvan Demiryolu hattıdır. Mesafe Ağrı-Bitlis yolu D965 üzerinden yaklaşık 70 kilometre. Ortalama seyahat süresi ise 1 saattir. Siz değerli can gezi kolikleri böylelikle konum bilgilerini de vermiş olduk. Haydi o zaman rotamızı artık vedaya çevirelim. Cevizlerin Vadisi Adilcevaz'a yelken açın. Gezilmeye ve görülmeye değer muhteşem destinasyonları ve geçmişten bugüne uzanan köklü tarihi dokusuyla Cevizlerin Vadisi Adilcevaz siz değerli can gezikolikleri bekliyor. Öyleyse yanınıza sağlığı ve huzuru alın. Cevizlerin Vadisi Adilcevaz'a yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.